Bir iğnesiz mezoterapi cihazıdır.
Şimdi burada
Dolayısıyla dikkat etmemiz gereken en önemli şey ağzı burnu yüzü kaymış insanlar görebiliyoruz. Yani o kişilere uygulamayın. Bu ürün 800 kilometre hızla geldiği için morarması ihtimaline karşı da Serap Gök ile Beauty Face programına hoş geldiniz arkadaşlar.
için
Bugün yine sizlere harika bir konu hazırladım. Hyaluron penle oluşabilecek komplikasyonlardan öncesinde ve sonrasında neler yapabiliriz, ne gibi tedbirler alabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Tabii bu konuya geçmeden önce de yine ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şayet ki sektörde profesyonel çalışanlarsanız doğru kanaldasınız. Tabii bu kanalda da Beauty Face programı oluşturdum. Özellikle bu programda da daha çok da püf noktalar, özel bilgilendirme içerikleri paylaşıyorum sizlere. Yani sektörde işinize yarayacak özel bilgiler için bu programı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bu tarz konuların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bana iletirseniz çok sevinirim. Hem içerik üretmem için beni motive edecek, hem sizlerle daha güzel etkileşim halinde olacağız. Hem de gerçekten daha çok da neler bilmek istiyorsunuz, ne gibi içerikler üretmemi istiyorsanız da bana yardımcı olmuş olacaksınız. Böyle karşılıklı al-ver enerjisini sizlerle güzel dengelemiş olacağız. Şimdi arkadaşlar gelin konumuza geçelim, detaylıca konumuzu inceleyelim. Neden komplikasyonlar oluşuyor? Öncelikle neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bundan bahsedeceğim ama tabii ki bu videoyu da ilk defa geliyorsanız Hyaluron pen cihazını biraz kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Hyaluron pen cihazı hyaluronik asitten geliyor. Yani hyaluronik asidi deri altına gönderen cihaz. Tabii ki sadece hyaluronik asidi göndermiyoruz. Aslında tam anlamıyla bir iğnesiz mezoterapi cihazıdır. Dolayısıyla iğnesiz mezoterapide deri altı enjeksiyonlu tüm ürünler kullanılıyorsa bu cihazla da gönderebiliyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey ürünlerin güvenilirliği. Peki biz ürünlerin güvenilirliğini nasıl anlayacağız? Sahte ürünler olmaması için gerçek distribütörlerden. Şimdi arkadaşlar birçok artık ürün firmaları ürün kutularına barkodlar, yani QR kodları daha doğrusu arkadaşlar koydular. Dolayısıyla firmanın gerçek olup olmadığını QR kodlarından araştırabilirsiniz. Ya da bir diğeri, bizler eğitimlerimizde sizleri gerçek distribütörlerle buluşturuyoruz. Şimdi görüyorsunuzdur Instagram sayfalarında bir sürü işte medikal, kozmetik ürünler satanlar birkaç paylaşım yapmış, ürün satıyor. Fakat Sayfaları çok güvenilir olmuyor. Fiyatları bazen orijinal ürünlerden uygun oluyor. Yani fiyatı uygun olup tava düşmeyin çünkü sahte ürünler olabilir ki sosyal medyalarda ya da bazen haberlerde konu olarak görebiliyoruz ki bu tarz ürünlerin sahte oluşlarından kaynaklı ağzı burnu yüzü kaymış insanlar görebiliyoruz. Yani aslında uygulama hatasından ziyade sahte ürünlerle daha çok komplikasyonlar meydana gelebiliyor. O yüzden mutlaka ki sarf malzemelerin güvenilirliğine dikkat edin. Bir diğeri de arkadaşlar, uygulama yapmadan önce müşterilerimize ne yapmamız gerekiyor? Bir konsültasyon formu hazırlamamız gerekiyor. Yani uygulama için uygun mu değil mi? Bir diğeri de şayet ki alerjik reaksiyon, yani kişinin belki de alerjisi vardır ürünlere karşı. Peki böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Eğer ki alerjik reaksiyonu varsa o kişilere uygulamayın. Ya da alerjik ürünlere karşı test yapabilirsiniz. Alerji testi yapmayı bilmiyorsanız mutlaka bunu öğrenmeye çalışın. Ki zaten onunla ilgili mutlaka alerji testi yaptığınızda 48 ya da 70 saat içerisinde belli eder. Daha sonrasında uygulama yapılabilir. Şayet ki arkadaşlar alerji testi yapmayı araştırıp bulamadıysanız da eğitimlerimiz içerisinde bunu da gösteriyoruz. Ve eğitimlerimizde aynı zamanda da gerçek distribütörlerle de buluşturuyoruz. Peki arkadaşlar, şimdi bir diğeri de en çok karşılaşılan bir durum morarma. Şimdi bu ürün 800 kilometre hızla geldiği için dolayısıyla bir darbe yapıyor. Burada mutlaka ki uygulanacak kişiye, yani o atış pozisyonları, cilt tutuşu önem kazanacaktır morarmaması için. Aynı zamanda morarması ihtimaline karşı da bazı ürünler tavsiye ediyoruz. Mutlaka ki kullanılması biraz önlem almış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar tabii ki ben burada marka isimleri vermiyorum. Dolayısıyla bunların neler olabileceğini detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız da eğitimlerimize katılabilirsiniz. Tabii burada ben bu tarz ürünlerle ilgili bilgilendirmeler paylaşıyorum. Yine eğitimlerimiz bilgilendirme amaçlıdır ama daha detaylıdır. Dolayısıyla tam anlamıyla kendinizi bu alanda uzmanlaşmak, işte daha böyle bir güçlü bir bakış açısı kazanmak istiyorsanız eğitimlerimize katılabilirsiniz. Aynı zamanda bu alanla ilgili de sertifika da veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önemli bir konudan bahsettim size, tam anlamıyla mikro bilgiler paylaştım. Yani bu işlemin ne kadar önemli olduğunu, öncesinde neler yapmamız gerekiyor, işte doğru firmalar, alerji testi ve işte morarmalara karşı kullanacağımız ürünlere de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomun sonuna geldim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve işine yarayacağını düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ve görüşlerinizi, fikirlerinizi de arkadaşlar yorumlarda iletin ya da bana size daha fazla içerik üretmem için mutlaka fikirlerinizi, işte bu konuyla da ilgili içerik paylaşırsanız sevinirim diye de notları düşerseniz çok sevinirim. Evet, yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.